Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere oyuna eklenebilecek tam kırk dört tane yeni hiperşarj göstereceğim. Bu tarz videoların devamı için de bu videoyu sizlerden en az üç bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak yedi yüz bine ulaşmamda destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar dükkanın da en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destek verilen yaptığıma bir emin oluyorum abi. Sizler de burada sadece ustayı destek verilen yaparak yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan ustayı destekleyenlerine kocaman bir kalp gönderiyorum. Yani bildiğiniz gibi şu an oyunda totalde seksen bir tane karakter var ve bunlardan kırk dört tanesinin hiper şarjı henüz yok arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi yine her Brawl Talk'ta altı ya da yedi tane karaktere hiper şarj geliyor abi. Ben de bu videoda bu hiper şarjı olmayan kırk dört tane karakterin hiper şarjları nasıl bir şey olabilir, bunları sizlere göstereceğim abi diyelim ve hemen videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Ve abi bu konsept hiper şarjları hazırlayan kanal ise RO Brawl Stars ve onun hazırladığı konsept hiper şarj fikirlerine bakacağız. Ve arkadaşlar Nani için yapılan konsept hiper şarj fikrinde ise Nani'nin pepi var arkadaşlar, böyle sürdüğünüz pep ultisi yani. Düşmana ne kadar yaklaşırsa o kadar daha fazla büyüyormuş. Etki alanı da o kadar büyüyormuş ve düşmana e, vurmanız bir o kadar kolaylaşıyormuş arkadaşlar. Yani artık pepi kullanmanız daha kolay oluyormuş. Böyle bir hiperşarj fikriymiş abi. Hızına yüzde yirmi beş, hasarına yüzde yirmi altı ve kalkana da yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış Nani'nin hiperşarjı. Lola'nın hiperşarj fikrinde ise arkadaşlar Lola'nın egosu yüzde elli daha fazla hasara sahiptir ve kendisini ve takım arkadaşlarını iyileştirirken çevresindeki düşmanlara da zamanla hasar verilmiş arkadaşlar. Güzel bir hiperşarj aslında bakıldığında hiperşarj fikri ve hızına yüzde yirmi altı, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkana da yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış yine Lola'nın da hiper şarjı. Ashe'in hiper şarjında ise abi burada gördüğünüz gibi çok daha fazla sayıda ultisindeki böcekleri atarmış ve yüzde elli bu böcekler daha hızlı koşarmış arkadaşlar. sekiz bitin hiper şarjında ise sekiz bitin tareti duvar arkasından rakibe ateş edebiliyormuş arkadaşlar. Bu da ilginç bir hiper şarj olsa gerek. Bakar mısın abi, bak range'i de uzun. Her bir buçuk saniyede bir arkadaşlar bu atışı yapıyormuş. Hiper şarjlı sekiz bitin ultisi. Bence gayet mantıklı. E, zaten sekiz bit de çok popüler bir karakter değil bakıldığında metada. Popüler bir karakter yapacaktır arkadaşlar. Böyle bir hiper şarj açıkçası hızına yüzde yirmi beş, hasarına yüzde yirmi altı ve kalkanında yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış sekiz bitin hiper şarjı abi. Evet, Berry'nin hiper şarjında ise Berry'nin ultisi arkadaşlar hiper şarjlı bir şekilde basıldığında ekranda da görmüş olduğunuz gibi suların üzerinden geçebiliyormuş ve eğer ki düşmana dokunursa etrafında dört tane daha dondurma atabiliyormuş arkadaşlar. Böyle ilginç ve bir o kadar güçlü bir hiper şarj abi. Oyuna gelse gerçekten efsane olabilir Berry'nin hiper şarjı. Bo'nun hiper şarjında ise arkadaşlar attığı ilk üç mayın daha hızlı patlarmış ve bu üç mayın patladıktan sonra etrafta altı tane daha mayın oluşurmuş abi. Ben izleyelim nasıl bir şeymiş bu arada. Hızına yüzde yirmi beş, hasarına yüzde yirmi altı ve kalkanına da yüzde beşlik ekstra güç sağlarmış. Nasıl bir şeyden bahsediyoruz abi? Bakın bu şekilde patladığı zaman etrafında altı tane daha mayın oluşturuyor. Bir tanesi arkadaşlar bu arada. Acayip güçlü bu. Yani bunun oyuna geleceğini pek düşünmüyorum abi. İki tane çıkarsa da neyse de. Ha, tikim var ya öyle bir, mesela kafası patlayınca altı tane etrafa mayın gibi o şeylerden bırakıyor ama hani bu ekstrem güçlü olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Geleceğini pek düşünmediğim hiper şarjlardan biri ama buna benzer bir şey gelebilir abi. Bunun hiper şarjı olarak mantıklı gerçekten. E Darryl'ın hiper şarjında ise arkadaşlar Darryl'ın hiper şarjlı ultisinin range'i uzarmış abi. Şöyle görelim ve uzarken arkadaşlar aynı zamanda yani bu hiper şarjlı ulti attığında etrafında da patlamalar yaratırmış. O patlamalar da ekstradan hasar verilmiş. Onun haricinde abi Kalkanına yüzde yirmi altılık bir güç, hasarına yüzde beş ve hızına da yüzde yirmi beşlik bir güç sağlarmış Darryl'ın hiper şarjı abi, güzel fikir. Evet, Gus'ın hiper şarj fikrindeyse arkadaşlar Gus hiper şarj ultiye bastığında bakın etrafta sayısız arkadaşlar ruh oluşturmuş. Hani can veren ruhlar var ya abi, veya rakibe işte patlatıp alabildiğiniz ruhlar. Onlardan oluşturmuş ve ultisinin bitmesiyle beraber bu ruhlar etraftan gidermiş arkadaşlar. Yani ultisi, yani o kalkanı bittiği anda daha doğrusu bitermiş. Ultisi değil, kalkan bittiği anda, aynen bakın. Yani ultisi diyebiliriz kalkan için zaten. Kalkan da bittiği zaman abi etrafındaki ruhlar da bitermiş. Bu çok mantıklı geldi bana. Oyuna gelebilecek hiper şarjlardan biri. Bu arada bu tarz hiper şarj fikirlerinde arkadaşlar Brawl Stars'ın örnek aldığını biliyoruz ve buna yakın hiper şarjlar da oyuna bu zamana kadar çokça kez getirdiler. Onu tekrardan söyleyeyim. O yüzden bu videoda gördüğünüz hiper şarj fikirlerinden bazıları abi oyuna aynısı bir şekilde gelebilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sonra şaşırmayın yani aynısı oyuna gelirse hani bunlar konsepti demeyin. Harbiden geliyor arkadaşlar. Hızına da yüzde yirmi dört, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkana da yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış Gus'ın hiper şarjı diyelim. Bir sonraki hiper şarja devam edelim ve bir sonraki hiper şarjımız Stu'ya geliyor. Stu'nun süper yeteneği, yani süperi yakındaki tüm rakiplerini bir buçuk saniyeliğine yavaşlatıyormuş ve yanan lastik izleri iki kat hasar veriyormuş arkadaşlar. Bir bakalım. Evet bakın bu şekilde yavaşlatma atıyor abi ultisiyle beraber. Oha çok O P. Gerçekten O P. Bu arada bayağı iyi. Yanan lastik izleri de e, rakibe iki kat daha fazla hasar verilmiş. Hızına yüzde yirmi beş, hasarına yüzde on beş ve kalkanına da yüzde on beşlik ekstradan güç sağlarmış Stu'nun hiper şarjı. Evet, Mandy'nin hiper şarjı ise arkadaşlar süperini daha da büyütüyor ve yani genişletiyor arkadaşlar. Süperi tutturma ihtimaliniz, yani ultisini tutturma ihtimaliniz daha da çok artıyor ve düşmanları bir saniye sersemletiyormuş. Hemen bakalım. Evet, hem sersemletiyor hem de tutturma ihtimaliniz çok daha fazla Mandy'nin hiper şarjında. Bu da mantıklı ve güzel bir hiper şarj fikri ve hızına yüzde on beş, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkanına da yüzde on beşlik güç sağlarmış Mandy'nin hiper şarjı. Evet, Chester'ın hiper şarjı birazcık farklı arkadaşlar. Bunu bir izleyelim. Bakın bu şekilde değişik bir şey atıyor. Ve bu attığı şeyden sonra ultisini siz seçebiliyorsunuz abi. Hangi ultiye basarsanız o ultiyi atıyor havadayken yani, yani ekstradan bir kutu düşünün arkadaşlar. Bakın bir daha gösteriyor. Bakın böyle bir kutu atıyormuş hiper şarjında. Yani çok fantastik bir fikir ama bilmiyorum oyuna gelir mi? O kutuyu arkadaşlar attığınızda altta iki tane hangi ulti oluşsun diye seçenek oluyormuş ve hangi ultinin üzerine tıklarsanız o ulti atıyormuş abi. Chester değişik, farklı bir fikir yani. Hızına yüzde yirmi, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkanına da yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış abi Chester'ın hiperi. Başka bir videoda ise arkadaşlar bir bakalım, yine aynı şeyi atıyor ve altta yine farklı farklı ultiler var arkadaşlar. Bakın bu şekilde istediğiniz ultiye basıp atabiliyor musunuz? Değişik. Evet, Lily'nin süperi düşmana iki hasar veriyormuş arkadaşlar. Ya bir değil. Bakın bir yanından geçerken bir de gelirken iki kere hasar veriyormuş. Oha, bir daha izleyeceğim. Dur. Bak. bir iki. Oha. Bak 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 altı bine kadar düşürdü. Oha. Bayağı iyi. Yani ultisi arkadaşlar iki kat daha fazla hasar veriyor ya da iki kere hasar veriyor diye düşünebilirsiniz. Bayağı mantıklı. Hızına yüzde yirmi dört, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkanına yüzde beşlik ekstra güç sağlarmış Lily'nin hiper şarjı abi. Surge'ün abi ultili hiperi ise dördüncü aşamaya yükseltilmiş Surge'ü, yani hiç olmayan bir aşamaya yükseltilmiş. Atışların her biri artık iki katına çıkarmış ve duvarlardan geçebilirlermiş. Hiper şarj sona erdiğinde Surge birinci aşamaya geri dönermiş arkadaşlar. Böyle bir dördüncü aşama oluyormuş. Bakalım bir.
Olayın abi dördüncü aşamasında Surge'ün. Evet, duvarlardan geçiyor. Oha! Abi bayağı mantıklı da çok acayip güçlü olur Surge ya. Hayvani güçlü olur ve hiperi bittiği zaman, ama hiperlik bir şey olduğu için bu üç beş saniye böyle güçlü olacak. Sonra da tekrardan olduğu seviyeye dönermiş arkadaşlar. Bayağı güçlü bir hiperşarj gibi gözüküyor ve hızına yüzde yirmi, hasarına yüzde on beş ve kalkanına yüzde yirmilik ekstra güç sağlarmış. Evet, Carl'ın süperi de tüm saldırıları rakibine geri yansıtırmış arkadaşlar. Bir izleyelim. Bakın ultisine bastığınızda oha aşırı mantıklı. Tüm saldırıları geri ayna niteliğinde yansıtıyor. Buster'ın ultisi gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bence çok aşırı mantıklı. Bu da oyuna gelebilir abi. Evet, bayağı mantıklı hiperşarj arkadaşlar. mister P'nin hiper şarjına bakıyoruz abi. İçinden bir değil iki tane gördüğünüz gibi e, taret şey çıkartıyor arkadaşlar. O penguenlerden çıkartıyor. Bu da güçlü bir o kadar mantıklı hiperşarj. Griff'in ultisi ise duvarları kırabiliyormuş arkadaşlar. Bence yine gelmesi gereken önemli bir hiperşarj fikri diye düşünüyorum Griff'e. E Draco'nun hiper şarjında ise arkadaşlar bakın Draco bu şekilde Frank gibi bir e, atış yapıyor abi. Etrafını kırabiliyor, dondurabiliyor. Frank'e benzemiş biraz. Melody'nin hiper şarjında ise arkadaşlar Melody duvarlardan da geçebiliyormuş artık gördüğünüz üzere. Bu da mantıklı hiperşarj fikri ki Melody'ye bence böyle bir hiperşarj gelecek bu arada. Mortis'in hiperşarj fikri abi çok daha fazla etrafa gördüğünüz gibi yarasa atıyor. Açıklamasında ise Mortis'in süperi üç yarasa sürüsünü çağırırmış ve yarasalar ona doğru uçarlarmış. Oha geri de geliyor. Bunlar geri de bir de hasar veriyor. İnanılmaz iyi. Hızına yüzde yirmi altı, hasarına yüzde yirmi beş ve kalkanına da yüzde beşlik ekstradan güç sağlarmış. Mortis'in hiperşarj fikri abi baya mantıklı bu arada. Onu söyleyeyim. Eve'in süperi ise iki büyük yumurta çıkartırmış ve altı tane de yavru çıkartırmış arkadaşlar. Bayağı sağlam bu arada ama bu çok güçlü. Bence böyle bir şey oyuna geleceğini düşünmüyorum ben. Çünkü bunlar da patlıyor. Bunlardan da yavru çıkıyor falan, ölümsüz bir şey olur. Yani bu ne oğlum? Bela mı yapacaksınız lan başımıza? E Tera'nın hiperşarj fikrindeyse arkadaşlar bakın Tera altı tane daha kart atarmış. Yani orada arkadaşlar araya giren düşmanlar bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Ulti attığında bakın abi sağdan soldan kartlar geliyor. Yani araya giren o ultiye yakalanan düşmanlar bir de oradan normal iki tane daha düz vuruş yediğini düşünün. Abi acayip güçlü olurdu. Bence mantıklı da bir hiperşarj fikri. Tera'ya abi güzel bir mantıklı bir hiperşarj fikri diye düşünüyorum. Grom'un hiperşarj fikrindeyse böyle atıyor bakın etrafa daha fazla bubble'lardan atabiliyor arkadaşlar. Çok daha fazla alanı etkiliyor. Bonnie'nin hiper şarjında ise düştüğü yerde arkadaşlar bir saniyeliğine rakipleri stunlıyormuş Bonnie. Ve yere düştüğünde patladığı için de ekstradan hasar vermiş rakiplerine. Öyle bir durum. Larry Lawrie'nin hiper şarjında ise abi Lawrie'nin sağlığı, hasarı ve hareket hızı Larry'e kıyasla iki katına çıkıyormuş. Bayağı sağlam olur bu arada. Bu da çok mantıklı hiper şarj fikirlerinden biri. Bu da oyuna gelebileceğini düşündüğüm hiper şarj fikri abi. E, Hank'in hiper şarjında ise arkadaşlar bakın böyle etrafına e, birazcık şeyine benziyor bu. Geçen güncellemede mutasyonu gelmişti ona benziyor. Hank'in süper her yöne altı çift torpido fırlatıyor ve duvarların içinden de geçebiliyormuş torpidolar. Mantıklı. Squeak'in hiper şarj fikrinde ise abi etrafa bu kadar daha fazla, yani çok daha fazla gördüğünüz gibi yapışkanlardan atıyor. Yine mantıklı gelebilecek hiper şarjlardan biri abi. Artie'nin hiper şarj fikrinde ise arkadaşlar bakın bu şekilde etrafına da normal atışlar yapıyor <laughs> bastığınızda bacağı. Abi sekiz bitin hiper şarj fikri gibi biraz tareti ateş edebiliyor. Ya bence bayağı mantıklı. Yani zaten normalde de taret ateş ediyor ama bu şekilde yapması, etrafa atışlar göndermesi Artie'nin hasarı kadar bayağı mantıklı yine. Bir fikir gibi geldi bana arkadaşlar. Bu da oyuna gelebilecek hiper şarj fikirlerinden biri. Bayağı sağlam bir fikir bu arada. Güzel. Ro güzel fikir bulmuş.
E, Raf'ın hiperşarj fikrinde ise Raf abi gördüğünüz gibi kaç tane takım arkadaşı varsa o kadar takım arkadaşına bu güçlendiricilerden atabiliyormuş. Mesela beş ve beş modunda beş tane, üç ve üç modunda üç tane, çift hesaplaşmada da iki tane. Yani bir kendisi bir de takım arkadaşları için totalde ne kadarlık bir moda girdiyseniz, yani beş ve beş veya üç ve üç veya çift hesaplaşma, tek hesaplaşma, o kadar daha fazla bu enerjilerden atabiliyormuş arkadaşlar. Ultisiyle güzel fikir bu arada. Ben, bana mantıklı geldi arkadaşlar, gelebilir. Evet, Janet'ın hiper şarjında ise abi, Janet hiper şarjında bakın ultisine bastığınızda tek yerine üç tane hasar veren bomba atıyor arkadaşlar aşağı. E, Gray'in hiper şarj fikrinde ise aa, ultiyi bastığınızda bir çember oluşuyor. O deliğin etrafında ve o çemberin etrafındaki oyuncuların vuruş yapma yeteneği elinden alınıyor. Yani etkisiz kalıyorlar arkadaşlar. Bu da bayağı mantıklıymış. Poco'nun hiper şarj fikri ise abi, o ne lan? Oğlum bu ne? Tike de benziyor. Tik'in hiper şarjına benziyor ama bence bu hiper şarj oyuna gelmez. Çok saçma olmuş abi. Bu nasıl bir hiper şarj fikridir ya. Neyse Buster'a bakalım. Buster'da arkadaşlar ultisini bu şekilde atan, atınca ne oluyormuş abi şu an? Ben anlamadım olayı. Bir okuyalım. Ha, boyutu, süperinin boyutu arkadaşlar yüzde otuz beş artıyor ve yüzde otuz beş daha uzun sürüyor. Doug her takım üyesine birer sandviç atarmış arkadaşlar. Sosisli atarmış yani. Her, yani bütün takım arkadaşlarını kendisi dahil bir anda hiper şarjlıysa yeniden doğma özelliğine kavuşturabiliyor arkadaşlar. Bu da mantıklı, güçlü bir hiper şarj diye düşünüyorum. Ee, burada abi Sam'in hiper şarjını görüyorsunuz. Duvarları kırabiliyormuş ve kendisine geri geliyormuş. Bakın boyutu da büyüyormuş. Bu da mantıklı. Duvarları kırabilmesi Sam'in hiper şarjının mantıklı gibi geldi. Kit'in hiper şarjında ise abi oha şaka yapıyorsun yuh. Süperi kullandıktan sonra Kit diğer Brawler'lara bağlanmak için üç defaya kadar daha atlayabilirmiş. Kit tüm hasarlara karşı da bağışıklık e, kazanıyormuş. Hiper şarjına basıldığında arkadaşlar acayip güçlü bir hiper şarja benziyor. Yani ulti sırasında başkalarının üzerinde de atlayabiliyormuş arkadaşlar. Yakındaysa eğer rakipleri. Yani onu bitiyor, ondan ona atlıyor, ondan ona atlıyor. Yani belin sektiren mermisi gibi düşünün arkadaşlar. Eğer ki alanı açmazsanız o çember içerisindeki tüm oyunculara tekrar tekrar zıplayabilir ve bunu sonsuz döngü halinde yapabilirmiş ki. Zaten yeterince güçsüz değilmiş gibi böyle de bir hiper şarj gelse oyuna kanser eder diye düşünüyorum. Evet, Byron'un hiper şarjında ise arkadaşlar böyle daha fazla alana isabet eden ve Berry'nin mermisi gibi yerde kalan bir e, ulti atarmış abi ve ulti de on saniye boyunca yerde kalır ve rakiplerine hasar verirmiş abi. Mantıklı, güzel bir e, fikir. Yine Amber'ın hiper şarj fikri nasılmış abi bir bakalım. Oha, bunun altında yani içinde kalan düşmanlara ekstra hasar veriyor. Yani sadece abi yakınca hasar vermiyor. Yakmasanız bile yani yere benzin değil arkadaşlar, bu şekilde aksesuarından atıyor böyle hortum gibi ve onlar içinde kalan düşmanlara hasar veriyormuş abi. Bayağı sağlam bir hiperşarj fikri bu arada. Evet, Meg'in hiperşarj fikrinde ise arkadaşlar Meg ultisini attığında Brown atışlarından atarmış. Ya bu da saçma oğlum, bu ne böyle ya. Bunu da saymıyorum abi, çok saçma geldi bana. Evet, bu neymiş? Etkinleştirildiğinde hiperi arkadaşlar süperi yakındaki düşmanları geri savurur ve ayrıca beş deniz yıldızı ortaya çıkartırmış. Yani bu beş tane deniz yıldızına yere bırakıyormuş. Bu onun mayınları gibi düşünün. Eğer ki görünmez olurlarmış ve eğer ki bir düşman bunun üzerine değerse mermisini atmasını engellermiş abi düşmanlarının. Ve arkadaşlar burada da videoyu noktalandıracağım. Umarım da bu bölümü beğenmişsinizdir. Bazı hiperşarj konsept fikirlerini mantıklı, bazılarını ise mantıksız buldum. Bakalım buradan oyuna gelebilecekler olacak mı? Bunu da göreceğiz. Umarım da videoyu dediğim gibi beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlere görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.